Aa bak buralara.
Evet, e, öncelikle şu anda Sümer Park'tayız. E, Açık Hava Tiyatro Salonu. E, Altın Sanat Kayısı Topluluğu Başkanı e, İbrahim Şahin Uymaz. Evet, buradasın. E, neler söyleyeceksin? Duygu nelerdir? Evet.
Biz Altın Kayısı Sanat Topluluğu olarak bu sıcak yaz günlerinde e, insanları küçük, kapalı salonlara doldurmak istemiyoruz ki zaten böyle bir şansımız da yoktur. Kimse kapalı alana bu sıcakta gelmez. Bundan kaynaklı olarak biz açık havada prova alacak yer bulamazken dahi böylesine güzel bir Malatya Büyükşehir Belediye'mizin böylesine güzel bir açık hava tiyatrosu, amfitiyatrosu varken buranın bu şekilde uyuşturucu madde bağımlılarına mekan olmuş olması bizleri rahatsız ediyor. Biz özel tiyatrolar olarak bizler Sayın Başkanımızdan, Selahattin Gürkan Başkanımızdan e, ta- rica ediyoruz. Allah rızası için talep ediyoruz. Burayı toplayalım, güzelleştirelim. Burayı muhteşem oyunlarla halkımızla buluşturalım tekrardan. Çünkü burası yok olup gitmeye yüz tutmuş. Akşam saatlerinde ciddi, ciddi manada burada e, kötü madde kullanan arkadaşlar beliriyorlar, oluyorlar. E, önlem alınmış, kapılar yapılmış e, taleplerimiz doğrultusunda. Kapılar yeterli değil. Kapıların boyları çok düşük. Biraz önce de gördüğünüz gibi ben de geçerken kayıt altına aldık. Biz buranın acilen e, özel tiyatro açılmasını, Malatya Büyükşehir Belediye'mize faydalı işler yapılmasını talep ediyoruz.